Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf Fen Bilimleri basınç konusunu işleyeceğiz. Ee, kısaca anlatacağım. Hızlı anlatacağım. Öyle ayrıntılı anlatmayacağım. Arkadaşlar, katı basıncı temas yüzeyi temas yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Ee, ne demek istiyor? Örnek. Tavuk ayağının yere temas ettiği yeri görüyorsunuz. Daha az değil mi? Görüyorsunuz ördek ayağına göre. Ördek ayağına bakın, onunki daha çok. Yere yüz, e, yere değen yerleri. Tavuk ayağının yap, yere yaptığı basınç bu yüzden daha fazladır. Ne diyor? Tem, temas yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Yüzey alanı az olduğu için basınç artıyor. Burada yüzey alanı fazla olduğu için basınç az oluyor. Şimdi, şimdi buraya söyle, e, söyleyelim. Yüzeye uygulanan dik kuvvet arttıkça basınç artar. Mesela aynı yüzeyler vermiş. Bu yirmi kilo, e, kırk kilo olsun örnek sallıyorum şu an. Bu altmış kilo olsun. E, bunun ağırlığı daha çok olduğu için ama yüzey alanları eşit olduğu için. Bunların yüzey alanları eşit. E, bunun ağırlığı daha çok olduğu için basınç artar. E, ağırlığı daha çok, ağırlığı daha az, basınç çok, basınç az. Temas yüzey alanına basınç e, ters orantılı, kuvvetle de dik kuvvet arttıkça basınç artar. Bununla da doğru orantılıdır. E, şimdi gelelim sıvı basıncına. Sıvının yüksekliği arttıkça basınç artar. Bunun yüksekliği bu kadar. Bunun yüksekliği bu kadar vermiş. Bu yüzden e, bunun yüksekliği doğru orantılı. Yükseklik arttıkça basınç artar diyoruz. E, sol taraftakinde yüksekliği az olduğu için basınç bundan daha az olur. E, mesela şöyle bir soru sorabiliyor. E, şunu eleyin, şunu hiç düşünmeyin. Şöyle bir e, su var. Şurası, şuradan delik açılmış. Burası A noktası. Şuradan delik açılmış. Şöyle yapalım. Burası B noktası. Şuradan delik açılmış. Şurası C noktası diyelim. Hmm. Şimdi arkadaşlar diyor ki üç yerden delik açarsak, şu üç yer, şunu eleyin. Şu üç yerden delik açtığımızda hangisinden daha çok su fışkırır diyor. Şimdi ne dedik burada? Sıvının yüksekliği arttıkça basınç artar. Ne kadar derine inersek o kadar daha çok su fışkırır. Örnek.
Ee, sordu ya e, hangisinden daha çok su fışkırır? Şundan daha çok fışkırır. Şu şuraya fışkırır mesela. Şu şuraya. Bu da buraya fışkırır. Yüksekliğe oranlı bunlar. Heh. Diğeri de sıvının yoğunluğu arttıkça basınç da artar. Örnek bal ve su demiş. Galiba balın yoğunluğu daha fazla. Şimdi ikisinin de şuradaki A noktaları var diyelim. Sıvılar eşit, ikisi de eşit yükseklikte. İkisi de A noktaları da ikisinde de aynı yerde. Yoğunluk hangisi de art fazlaysa onda basınç daha fazladır. Baldaki yoğunluk da daha mı fazla? A, e, A'daki basınç sudankinden daha büyüktür. Suyunkinden daha büyüktür. Sıvının yoğunluğu arttıkça basınç artar. Sıvı basıncı sıvının cinsine, sıvının kap tabanından yüksekliğine ve yer çekimine bağlıdır. Hmm. Şöyle bakalım. Burada da sıvılar sıkıştırılamaz olarak kabul edilir. Sıvılar üzerine uygulanan basınç her yöne e, her yöne aynı şekilde iletir diyor. Buraya gelelim. Açık hava basıncı. Gazlar bulundukları kabın yüzeylerine içinde temas ettiği nesnelere basınç uygularlar. Evet. İlk açık hava basıncı ölçümü Torricelli tarafından yapılmıştır. Torricelli deneyi. Bunu konuşacağız. Boş meyve suyu kutusunda iç basınç dış basınç eşit iç, de, iç basınç dış basıncına eşittir. İçindeki hava çekildiğinde meyve suyu kutusu büzüşür. Ee, neden? İç basınç ve dış basınç eşitlenmiyor o zaman. Ee, farklılaşıyor. Ama hava çekildiğinde yani içindeki basıncı alıyoruz. Hava çekildiğimizde o yüzden büzülüyor. Torricelli deneyine gel geldiğimizde de deniz seviyesinde ıı, sıfır derecede cıvanın yetmiş altı santimetre oluyor. Görüyorsunuz. Odaklayayım. Hı, yetmiş altı santim oluyor. Metre mi? Metreymiş. Ben santim biliyordum. Yok, yetmiş altı santim yanlış yazmışlar. Santim olacak şu. Şu santim olacak. Ee, deniz seviyesi mesela şuraya şuraya bir dağ çizelim. Pek dağa benzemedi. Şurada deniz var.
Burada ölçüldüğü zaman e, basınç yetmiş altı santimetredir. Ama sıvıdan sıvıya değişir bu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sıvıdan sıvıya değişir. Buraya su koyasaydı, koyusaydı bu uçacaktı. Şu fazlalaşacaktı. Sıvıdan sıvıya değişir. Ee, yukarıya çıkıldıkça ölçüm mesela şurada yapıldı diyelim. Deniz seviyesinde. Burada yetmiş altı santimetre, ya, yetmiş altı santimetre olur cıvayla. Buraya A noktası diyelim. Bir de şurada ölçülsün B noktasında. Ee, burada azalacak. Yukarıya çıktıkça açık hava basıncı azalacağı için burası yetmiş iki olacak. Yine cıva, farklı bir cisim, e, sıvı değil. Farklı sıvılar olsaydı e, cıvanın yoğunluğu çok yüksek olduğu için bunda bile yetmiş altı santimetre oluyor. E, yoğunluğu düşük olanlarda uçuyor yani. Bayağı yüksek olur. Zaten size sorularda öyle sormazlar. Dağdan yukarı çıkıldıkça da açık hava basıncı azalır. Ee, o yüzden kaptaki sıvı seviyesi de azalır. Bugünkü dersimiz, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimize kadar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız gerçekten de çok sevinirim arkadaşlar. Abone sayılmaz. Ne olur abone olun, videoyu beğenin ve paylaşın arkadaşlarınızla.